Ses kontrol.
Memleketimin güzel insanları, kanalımın değerli takipçileri. Öyle Jandarmanın 184. kuruluş yıldönümü nedeniyle bir aktivite, bir birlik beraberlik var. Beni de çağırdılar. Olmasam olmazdı. Geldim, görevimin başındayım. 14 Haziran Jandarmanın kuruluş yıldönümü.
Jandarma Astsubay Çavuş Elif Bildirici. Jandarma Astsubay Çavuş Elif Bildirici. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanları, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanları, Sayın Savcım, değerli protokol, kıymetli misafirler, 14 Haziran Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 184.
Yağmurun el vermemesi nedeniyle 14'ü 16'sına ertelendi.
yılı tören programına hoş geldiniz. Müsaadenizle tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Haluk Aktan tarafından yapılması, misafirlerimize ikramların sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır. Kayıt.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere İlçe Jandarma Komutanımızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, çok kıymetli siyasi parti temsilcileri, değerli muhtarlarım, çok kıymetli kurum amirlerim, değerli konuklar ve silah arkadaşlarım. Bugün mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Jandarma Teşkilatı'nın 184. yıl dönümünü gururlu kutlamanın onur, mutluluk ve heyecanı içindeyiz. Başarılarla dolu 184 yıllık köklü bir tarihe sahip olan Jandarma Genel Komutanlığı kuruluşundan bugüne yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliğiyle kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun her zaman takdirini kazanmış, Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler, milletimizin bize olan bu teveccühünün bilincinde hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek ve daha da güçlendirmek azim ve kararlılığındayız. 184 yıldır Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ulusuna ve ülkesine hiçbir karşılık beklemeksizin fedakarlıkça, kahramanca hizmet eden tarihi, şan, şeref ve üstün başarılarla dolu Kanun Ordusu Jandarma Genel Komutanlığı'nın tüm personeli adına bu mutlu günümüzde teşriflerinizden dolayı en derin saygılarımı sunarım. Şimdi müsaadenizle çok sevdiğim bayrak şiirini okumaya çalışacağım. Ey Mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Senin selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıldığında ısındık. Dağlarda çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarla dalgalı, barışın güvencili, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye istersen söyle, söyle, seni oraya dikeyim. Arz ederim. Sayın Kaymakamım, müsaadenizle askerlik görevi bir nöbet görevi. Bizim de Çayıralan'da başarılarla görev yapmış iki asubay arkadaşımızı Güneydoğu'ya uğurlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu gururluğu da sizlerle paylaşmak üzere arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Sayın Kaymakamım, uygun görürseniz arkadaşlara plaketlerini vermek üzere. Arkadaşlarıma emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ben de arkadaşlarıma müsaadenizle bir takdirle ödüllendirmek istiyorum. Sayın Kaymakam, müsaadenizle sizleri çok fazla hüzünlendirmeden gidip de dönememek var, dönüp de görememek var. Lütfen haklarınızı arkadaşlarımıza helal ediniz. Birazdan takdirimiz başlayacak, sunumumuz başlayacak. Sahaya sizleri davet ediyoruz. Hepiniz geldiğiniz için çok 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 teşekkürler ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Arz ederim.
Bize de 184. Jandarma Günü kutlu olsun demek düşüyor. Allah vatanımızın, milletimizin dirliğini, birliğini bozmasın. Tüm güvenlik güçlerinin, jandarmanın, polisin Allah yardımcısı olsun diyeceğiz. Seyriniz hakikaten güzel olsun. Elimizden bu kadar geldi. Umarım kızmazsınız. Seyriniz güzel olsun efendim.